Merhaba sevgili yengeçler, hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir, keyfiniz harikadır. Videoları en çok izleyen burçlardan birisiniz. Son zamanlarda çok teşekkür ediyorum ilginize. Bakalım Şubat'ın ikinci yarısında ne olup bitiyor? Enerjinize göz atalım. 3 kart yakın geçmiş, 3 kart şu anki durum, 3 kart sizin kendi enerjiniz. Ek desteğiyle de ayrıntısına bakacağız. Şu an ben Kuzey Amerika'dayım, Boston'dayım. Bugün inanılmaz bir soğuk var. Eksi 20'yi göreceğiz, 22'yi falan göreceğiz. Allah hayretsin ama en azından kısa sürecek. Her neredeyseniz siz de umarım sıcacık ev ortamındasınızdır. Yengeçler. Peki, peki, peki. Wow. Kupa Kraliçesi de kapı kartımız. Vallahi ortaya karışık, değişik bir açılım olacak. Onu hissedebiliyorum. Süper. Kartlarda görünüyor. Sevgili yengeçler, yakın geçmiş kılıç beşlisi, İmparator kılıç dörtlüsü, peş peşe olan 2 5 kılıç kartının ortasında İmparator parlıyor. Şu anki durum kılıç yedilisi, değnek prensi, değnek sekizlisi. Sizin kendi enerjinizde kader çarkı, değnek ası ve kılıç şövalyesi. Siz kendi içinizde bir atağa hazırsınız da şurada ne olup bitiyor onu çözeceğiz. Burada anlatacaklarım hayatınızdaki kişi, siz, birden fazla kişinin enerjisi olabilir. Kendinize göre yorumlayın. Ve kapı kartı, hepsinin açılan enerji, güzeller güzeli kupa kraliçesi, size çok uzak bir kart değil. Şefkat, aşk, bakım, aşk yani paylaşım, iyileştirme. 3 tane kılıç kartını aldınız. Peki. Yakın geçmiş bana diyor ki harala gürele kendimle tartışma, kontrolcü olma, kendime karşı kaybetmekten yoruldum, artık kenara çekilip dinleneceğim. Peki. Dinlendi de mi bu enerjiye geçti yoksa kendini mi kandırıyor? Yani dinlenmeden mi yepyeni bir dalgalı sulara kendini attı bu kişi? Orada ne oluyor göreceğiz. Çünkü oranın devamı kılıç yedilisi şeydir. Bir karttır. Anladınız siz onu. Ama burada da nefis iki değnek kartı var. Yani çağıran, enerjisi olan, bir şeylere başlayalım, hadi bir ilişkimiz olsun, hadi birbirimize flört edelim gibi gibi gibi. Seyahat, yolculuk, anlaşma, iletişim, mesajlaşma, her şey. Sizin enerjinizde dediğim gibi hazırsınız. Yani ateşi yakmaya hazırsınız. Hadi bakalım. Başlayalım. Kılıç beşlisi kartı neden orada? O bozgunu merak ettim. Güç kartı, Tılsım Prensi kartı ve Tılsım Dokuzu kartı. Kontrolcü olan imparatorun habercisi orada verilmiş. Çok geldi.
Doğum haritanızda bilmiyorum var mı boğa? Boğaya galiba beraber geldi. Koça da gelmiş olabilir. Aşırı kontrolcü olan bir kişinin özgürüm de özgürüm, kendi başıma her şeyimi hallediyorum. Biraz burnunun dikine gitmesi ve aslında içten içe kendini bozguna uğrattığının farkında olmaması. Potansiyelleri kaçırıyor olması. İmparator potansiyel kaçırır mı? Kaçırmaz ama genelde iş hayatında iyi koklar alır ama duygusal yönü biraz körelmiştir. Öyle. Her zaman dört dörtlük olmuyor. İmparator hakkında biraz bilgi alalım bakalım. Kim bu imparator? Kupa yedilisi, Azize kartı ve kupa üçlüsü kartı. İmparator içten içe aslında çok naif, çok hayalperest ve flört etmeyi, oynaşmayı, bir araya gelmeyi de seven bir kişi. İçi dışı başka birinden mi bahsediyoruz? Yani bu fesat anlamında olmasın. Taktığı maskenin altında çok yufka yürekli bir adam, bir meskülen enerji mi söz konusu? Kılıç dörtlüsüne şimdi bakalım. Kupa kraliçesi, aşıklar, ay kartı, fevkalade, süper. Bu imparatorun hayatında bir değişim söz konusu bana kalırsa arkadaşlar. Karşısına bir potansiyel çıkmış olabilir. Aşk konusunda kendini sorguluyor olabilir. Ama bana kalırsa kupa kraliçesi çok fena onun gönlünü çalmışa benziyor. Bir aşk potansiyeli var. Orada ruh eşi, aşıklar daha ne olsun. Ay kartı orada biraz sezgilere dayanarak bu işte yol alınabileceğini söylüyor. Eğer bilinmezlik korkusu, nasıl diyeyim, bilinmezlik korkusu neye çevrilirse, bilinmezlik korkusu iki kişinin rüya biçiminde bir araya gelmesi enerjisi çevrilirse fevkalade olabilir. Yani bunu söylemek çok acayip bir şey ama. Şimdi orada bir de kılıç dörtlüsü var. Kılıç dörtlüsü zaten çok sakin, çok dinlenme. Bir de ayın üzerine gelmesi böyle bulutlar üzerine çıkma enerjisi. Çünkü aşklar ve kupa kraliçesi var. Peki gelelim şimdi kılıç yedilisi. Orada kılıç yedilisi ne anlatıyor bize? Değnek altılısı, kupa beşlisi ve tılsım kralı. Tekrar imparatora bizi götüren bir enerji var orada. Ya keyfim yerinde, şan, şöhret. Şimdi tılsım kralı da geldi. Hakikaten maddi anlamda, maddi dünyasında çevresinde muhteşem, saygın, dikkat çeken biri de kupa beşlisi hayal kırıklıklarıyla örülü biri. Yani fake, maske fake, alttan alta eksikleri olan birinden bahsediyoruz. Değnek prensesi şimdi bakalım. Tılsım üçlüsü, tılsım kraliçesi ve değnek onlusu. <sighs> Değnek prensi İş, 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 iş. Yine bu adamdan bahsediyorsak Tılsım Kralı, Tılsım Kraliçesi. Burada birçok açıklama yapılabilir. Bu adamın iş dolayısıyla hayatına giren ve hakikaten onun kralın ayarında bir kraliçe enerjisiyle karşılaşması söz konusu olabilir. Ama altta da bir değnek prensi var. Yani bu değnek prensi, benimle ilgilenen bu prens benim ayarımda olabilecek bir kraliçe enerjisi barındırıyor olabilir mi? Ya bunun getirdiği, sorgulamanın getirdiği bir değnek onlusu var ya da başka bir şey. Çok açık değil. Oradaki değnek onlusu şeyi atmak da olabilir. Yani yeter bu kadar iş güç, iş güç. Artık ben bundan sıyırmak istiyorum. Yani çalışma dışında hayatıma bir şey almak istiyorum. Bir şeyler katmak istiyorum diyen bir enerji. Değnek sekizlisine şimdi bakalım. Tılsım şövalyesi, kılıç üçlüsü ve kılıç onlusu. Wow. Artık yoruldum işlerin yavaş gitmesi, kalp kırıklığı. Bunun sonlanmasını istiyorum, bir şeyler hayatımda hızlansın. Enteresan. Ya da acı çekme korkusuyla bu değnek prensine gidecek oklar gitmiyor olabilir, gecikiyor olabilir. Şimdi geliyorum sizin kendi enerjinize sevgili yengeçler. Kader çarkına gelelim. Denge, kılıç ası ve kılıç yedilisi. Burada demek ki anlattığım sizsiniz bu başından beri. Uzak gibi duruyor ama üzgünüm, kontrolcü olan, iş hayatında belli bir yere varmış olan ama duygusal yönünü görmezden gelen ya da orası çok da umurumda değil ya o defteri kapattım deyip aslında içten içe onun eksikliğini hisseden bir enerji. Ama kaderin bir şekilde kadere güveniniz var. Aceleniz yok. Benim acelem yok. Ama kılıç yedilisi kılıç asının üzerine geldi. Dikkat edin, kendinizi çok yıpratmayın, kaçmayın. Duygu dünyanızdan kaçmayın. Sanki biraz düşünsel olarak, mantık olarak bir şeylere yaklaşıyor eğiliminde olabilirsiniz. Değnek ası, kılıç ikilisi, kupa altılısı ve kılıç dörtlüsü. Size sezgileriniz bir şeyler söylüyor olabilir ruh eşiniz hakkında. Siz de zaman isteyip biraz kenara çekilip bunu keşfediyor olabilirsiniz. Tekrar, evet, kılıç dörtlüsü, kılıç dörtlüsü. Yazın olur mu? Sizin kadar merak ettim. Çok bağlayacakken enerji dağılabiliyor. Kılıç şövalyesine bakalım. Tılsım ası, değnek şövalyesi ve büyücü kartı. Manifestomu ben vermek istiyorum evrene. Hakikaten burası çok parlak bir enerjide. Hem kreatif, hem yapıcı, hem atılgan bir enerji, hem de sağlam bir enerji. Biz bu iki enerjinin bir araya gelmesini çok severiz tarotta. Kupa onlusu, kupa onlusu Allah söyledi. Bakalım gelecek mi? Kupa kraliçesine bakalım. Tavsiye niteliğinde bitirelim. Tılsım altılısı, ölüm kartı, değnek kralı kartı.
Karşılık verilmek isteniyor artık enerjiye. Yani şuradaki size geldi mi Kupa Kraliçesi ya? İlk defa mı geliyor? Sanki geldi diye düşündüm. Oradaki şefkatli kart tabii Kupa Kraliçesiydi. Size uzak kart değildi dedim. İlgi duyan tarafa gidip gitmemekte hep bocalayan bir taraf var diyor. Değnek kralı. Bir kral daha aldık. Hamurları farklı olsa da şey aynı kral. O kılıç dörtlüsündeki o sakin halini galiba biraz transformasyon, dönüşüm olarak kullanacak ve yeniden kendini şarj ettiğinde sahnelere dönecek gibi duruyor. Benden bu kadar. Umarım anlattıklarım bir anlam ifade etmiştir. Eğer öyleyse beğenmeyi, paylaşmayı, abone olmayı unutmayın. Sevgiler, bay bay.